Kral Kaybederse yeni sezonda neler olacak? Öncelikle, Kral Kaybederse dizisini şimdiden çok özledim diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kral Kaybederse dizisi müthiş bir sezon finaliyle karşımızda oldu. Kenan elindekilerin kıymetini bilmeden yaşadı ve sonunda yalnız ve kafayı yemiş şekilde karşımızda oldu. Yeni sezonu merakla beklemeye başladık. Yeni sezonda Kenan yine kendini toparlayacak ama geçmişin etkilerini üzerinden asla ama asla silemeyecek. Yani bu izler artık hep onun peşinden gelecek. Kenan artık değişecek. Yeni sezonda çok farklı bir Kenan karşımızda olacak. Fadi de artık dizimizde ön planda olacak. Kenan'ın sonunu getirecek ve ona son darbeyi vuran kişi Fadi olacak. Fadi çok güçlü bir kadına dönüşecek. Özlem ise dizimize veda etti. Yani Özlem'in hikayesi bitmiş oldu, yani şok olacağımız gelişmeler karşımızda olacak diyebiliriz. Peki, dizimizde başka neler olacak? Kenan Baran, Halit Ergenç, dizinin ana karakteri olarak her zaman gücün, karizmanın ve kontrolün simgesi oldu. Ancak on altıncı bölümde nikah masasında yaşanan kriz, onun kral imajını ciddi şekilde sarstı. on yedinci bölümde Kenan'ın bu sarsıntıyı toparlamaya çalışırken daha derin bir içsel çatışmaya sürükleneceğini öngörüyorum. Kenan, her zaman olduğu gibi soğukkanlı ve özgüvenli tavrını korumaya çalışsa da, gizemli bir kişiyle kurduğu bağlantının ardından geçmişten gelen bir sırrın ortaya çıkmasıyla sarsılacak. Bu sır, Kenan'ın çocukluğunda annesiyle yaşadığı travmatik bir olayla bağlantılı olabilir. Budayıcıoğlu'nun eserlerinde sıkça işlenen bilinçaltı temaları göz önüne alındığında, Kenan'ın kral kimliğinin altında yatan korkularının, terk edilme ve değersizlik hissinin bu bölümde daha net bir şekilde gün yüzüne çıkacağını düşünüyorum. Şaşırtıcı bir yorum olarak, Kenan'ın bu sırla yüzleşmesi için beklenmedik bir figür devreye girebilir. Belki de yıllardır görmediği bir akraba ya da çocukluğundan bir tanıdık. Bu kişi, Kenan'ın narsistik maskesini tamamen düşürecek bir bilgiyle ortaya çıkabilir. Örneğin, Kenan'ın annesinin ona kral gibi davranmasının ardında yatan gerçek sebebin, ailenin karanlık bir sırrını örtbas etme çabası olduğu açığa çıkabilir. Bu, Kenan'ın hem kendi kimliğini hem de çevresindeki insanlarla ilişkilerini sorgulamasına yol açacak. Kenan'ın bu yüzleşmeden sonra agresif bir savunma mekanizmasına geçmesi, ancak bir yandan da kırılgan bir an göstermesi, dizinin duygusal tonunu yükseltebilir. Belki de ilk kez Kenan'ı, gözyaşları içinde, kendi yarattığı imajın ağırlığı altında ezilirken görebiliriz. Bu, onun karakter arkında şimdiye kadarki en dramatik dönüm noktası olur. Handan Aslıhan Gürbüz, Kenan'ın aldatmaları ve manipülasyonları karşısında hep güçlü durmaya çalıştı, ancak on altıncı bölümde artık aynı şeyleri tekrar yaşamak istemediğini açıkça ifade etti.
on yedinci bölümde Handan'ın bu kararlılığının somut bir harekete dönüştüğünü göreceğimizi tahmin ediyorum. Şaşırtıcı bir şekilde Handan'ın kendi ayakları üzerinde durma çabası onu tamamen yeni bir kimliğe büründürebilir. Belki de Handan, Kenan'ın gölgesinden kurtulmak için radikal bir karar alır ve iş dünyasında kendi yolunu çizmeye karar verir. Kenan'ın mekanlarından birini devralmak için gizlice bir plan yapması, hem izleyiciyi şaşırtacak hem de Handan'ın karakterine yepyeni bir boyut katacak. Bu, onun sadece bir eş ya da kurban değil, aynı zamanda hırslı ve kararlı bir kadın olduğunu gösterecek. Handan'ın bu yeni hamlesi, Kenan'la arasında bir güç savaşını ateşleyebilir. Kenan, kontrolü elinde tutmaya alışkın bir kral olarak, Handan'ın bu bağımsızlığına öfkeyle karşılık verebilir. Ancak, Handan'ın bu kez geri adım atmayacağını ve Kenan'ı kendi silahıyla vuracağını öngörüyorum. Örneğin, Handan'ın, Kenan'ın iş ortaklarından biriyle gizli bir anlaşma yaparak onun işlerini sabote etmesi, hikayeye beklenmedik bir gerilim katabilir. Handan'ın bu süreçte Fadi ile de bir bağ kurması mümkün. İki kadının, Kenan'ın yarattığı kaosun kurbanları olarak birbirlerine destek olmaları, dizinin duygusal derinliğini artırabilir. Handan'ın, "Ben artık senin gölgende yaşamayacağım" diye haykırdığı bir sahne, izleyicinin tüylerini diken diken edebilir. Fadi, Merve Dizdar, yoksul bir aileden gelen, hayatı boyunca mücadele etmiş bir karakter olarak, Kenan'a olan hayranlığıyla hikayeye renk kattı. Ancak on altıncı bölümde Kenan'ın yarattığı kaostan sıyrılmaya çalıştığını gördük. on yedinci bölümde Fadi'nin bu dönüşümünün hızlanacağını ve onun peri masallarından sıyrılıp kendi gücünü keşfedeceğini tahmin ediyorum. Şaşırtıcı bir şekilde, Fadi'nin Kenan'ın mekanında çalışırken öğrendiği bilgilerle, onun iş dünyasındaki kirli sırlarından birini ortaya çıkarabileceğini düşünüyorum. Örneğin, Kenan'ın illegal bir iş bağlantısı olduğunu keşfeden Fadi, bu bilgiyi kendi lehine kullanabilir. Bu, Fadi'nin naif ve masum imajını tamamen tersine çevirecek bir hamle olur. Fadi'nin bu süreçte kendi ailesiyle de yüzleşeceğini öngörüyorum. Kardeşi Güllü'nün evliliğine engel olamamanın çaresizliği, Fadi'yi kendi değerini sorgulamaya itmişti. on yedinci bölümde, Fadi'nin ailesiyle yaşadığı bu çatışmayı çözmek için cesur bir adım atması mümkün. Belki de Güllü'yü kurtarmak için kendi hayatını riske atar ya da ailesine karşı ilk kez sesini yükseltir. Fadi'nin "Ben artık sizin gölgenizde yaşamayacağım" dediği bir sahne, onun karakter gelişiminde bir dönüm noktası olabilir. Ayrıca Fadi'nin Rüya karakteriyle tanışması, hikayeye yeni bir dinamik katabilir. Rüya'nın cazibesi ve manipülatif doğası, Fadi'nin hem hayranlık hem de kıskançlık hissetmesine neden olabilir, bu da iki kadın arasında ilginç bir çekişme yaratır. Filiz Miftari'nin canlandırdığı Rüya karakteri, on beşinci bölümde diziye katılarak Semih'in hayatını değiştirdi.
on yedinci bölümde Rüya'nın etkisinin daha da büyüyeceğini ve hikayenin ana dinamiklerini altüst edeceğini düşünüyorum. Rüya sadece Semih'in değil, Kenan'ın da radarına girebilir. Şaşırtıcı bir şekilde Rüya'nın Kenan'ın geçmişinden bir bağlantısı olabileceğini öngörüyorum. Belki de Rüya, Kenan'ın gençlik yıllarında tanıdığı birinin kızı ya da eski bir sevgilisinin akrabasıdır. Bu bağlantı Kenan'ın Rüya'ya karşı karmaşık duygular beslemesine neden olabilir. Hem çekim hem de tehdit hissi. Rüya'nın Semih'e yaklaşmasının ardında daha büyük bir plan olabileceğini düşünüyorum. Örneğin, Rüya'nın Kenan'ın işlerini ele geçirmek için Semih'i bir piyon olarak kullandığı ortaya çıkabilir. Bu, Semih'in saf duygularıyla oynandığını fark ettiği dramatik bir an yaratır. Rüya'nın manipülatif doğası, Handan ve Fadi'yi de etkileyebilir. Handan, Rüya'yı bir rakip olarak görürken, Fadi onun cazibesine kapılabilir. Rüya'nın, "Ben buraya kralı tahtından indirmeye geldim" dediği bir sahne, bölümün en çarpıcı anlarından biri olabilir. Rüya'nın gizemli geçmişi ve niyetleri, izleyiciyi yeni sezonun geri kalanına merakla bağlayacak. Güllü'nün hikayesi, Fadi'nin gölgesinde kalmış gibi görünse de, on yedinci bölümde onun da parlayacağını düşünüyorum. on beşinci bölümde Güllü'nün Kaşif'le ilgili bir konuda heyecanlandığını görmüştük. Bu heyecan, belki de Güllü'nün Kaşif'e karşı romantik duygular beslemeye başladığını gösteriyor. Şaşırtıcı bir şekilde, Güllü'nün bu duygularını itiraf etmesi, Kaşif'in de ona karşı boş olmadığını fark etmesiyle sonuçlanabilir. Ancak bu romantizm, Kenan'ın müdahalesiyle karmaşıklaşabilir. Kenan, Güllü'yü kendi çıkarları için kullanmaya çalışabilir, bu da Fadi ile Güllü arasında yeni bir çatışma yaratır. Kral Kaybederse dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.